Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 27 Ocak 2025 Pazartesi, görüldüğü üzere saatler 19.39 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu MIA Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım. Ardından Miatek'e dönelim. BIST 100 endeksi bugünü yine kötü geçirdi. 9997 puandan günlük bazda %1'in üzerinde kayıpla günü tamamladı. Miatek'e geçmeden önce hemen hızlıca BIST 100'ün AKD'sine değinmek gerekirse Yapı Kredi Yatırım satış tarafında bugün ağır bastı. 1 milyar liranın üzerinde net satışı vardı Yapı Kredi Yatırım'ın. Ak Yatırım 586 milyonluk, TEB Yatırım 569 milyon, Tacirler üzerinden 145 milyon, Tera'dan 118, yine BOFA'dan hakeza aynı seviyede, Ata Yatırım'dan da 90 milyon liralık net satış gördük bugün endekste. Alım tarafına baktığımızda daha dağınık bir görüntü var. Gedik Yatırım'dan 361-362 milyonluk, Garanti'den 331 milyon, İş Yatırım'dan 287, Halk Yatırım'dan 273, Ünlü Menkul'den 232, Global'den 218, Yatırım Finansman'dan 141, Vakıf'tan 140 ve Ziraat'ten de 133 milyon liralık net alım olduğunu görüyoruz. BIST 100 bu alım tarafının dağınık, satış tarafının Yapı Kredi öncülüğünde derli toplu olan AKD'si ile birlikte günü %1'in üzerinde kayıpla 9997'den kapattı. Pek çok hisse ise BIST 100'den de negatif ayrıştı. Bunlardan biri de MIA Teknoloji hissesi Miatek oldu. Günlük bazdaki kaybı %3,88, 38 lira 16 kuruştan günü kapattı Miatek. Üstelik bugün bir kap bildirimi geldi. Buna rağmen bu seviyede bir düşüş gördük hissede. Bunu da ifade edelim. Birazdan o kapada geçeceğiz. Miatek'te gün içi görülen en düşük rakam 37 lira 92 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da 39 lira 48 kuruş oldu. 39.48 yani gün içi gördüğü en yüksek seviyenin açılışta olduğunu söyleyebiliriz. Ardından da peyderpey düşüş gördük hissede maalesef. Bilindiği üzere halka açık konumda 283,5 milyon lotu var. Bu lotların 9 milyon 143 bin adedi bugün hacme konu olmuş. 9 milyon lotun TL karşılığı ise 352 milyon lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Kapına dönecek olur isek saat 12.41'de yeni bir kap bildirimi geldiğini görüyoruz. Hızlıca bakalım. Maden Teknolojileri ve Hizmetleri Departmanı'nın kurulması hakkında gelen bir kap bildirimi. Miatek bu alanda bir departman kurduğunu açıkladı. 2025 tarihinde yönetim kurulumuzda alınan karar ile şirketimizin stratejik hedefleri doğrultusunda Madencilik sektöründeki gelişmeleri yakından takip ederek inovasyon ve hizmet odaklı çözümler sunma amacıyla yeni bir departman kurulması kararı alınmıştır. Kurulacak Maden Teknolojileri ve Hizmetleri Departmanı aşağıdaki temel işlev ve sorumluluklara sahip olacaktır. Yapay zeka ve büyük veri destekli maden arama, rezerv tespiti ve modelleme hizmetleri sağlamak, IoT ve sensör tabanlı saha izleme sistemleri ile akıllı proses kontrol çözümleri sunmak, sürdürülebilir madencilik uygulamaları ve çevreye duyarlı rehabilitasyon projeleri yürütmek, madencilik sektöründe teknik danışmanlık, saha yönetimi ve yasal süreç desteği vermek, maden sahalarına yönelik özel hizmet çözümleri geliştirmeye çalışmak. Bu adım şirketimizin büyüme stratejilerine paralel olarak müşterilerimize daha yenilikçi ve katma değer sağlayan çözümler sunma hedeflerimizi desteklemektedir. Şirketimiz bu yapılanma ile hem sektörde rekabet gücünü artırmayı hem de paydaşlarımızın beklentilerini en üst düzeyde karşılamayı hedeflemektedir denilmiş. Hayırlı olsun diyelim hem şirkete hem yatırımcılarına. Ama maalesef bu kap dahi hissedeki geri çekilmeyi durduramadı görüldüğü üzere 12.40 civarında geldi kap. Ona rağmen hisse paldır küldür düşmeye devam etti. Şuradan sonra kısmi bir toparlanma gayretine girdi ama maalesef durum bu şekilde. İstatistiki verilerine değindik. Bir de alanla satanla AKD'sine geçelim. Miatek'te bugün için alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. 587 bin lotluk alım ile yaklaşık 588 bin lotta diyebiliriz. Garantiden 391 bin lot, Deniz'den 218 bin lot, Ziraat'ten 190 bin lot, Oyak'tan 151 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 787 bin lota yakın alım yapıldığı görülmekte. Satış tarafında QNB ilk sırada 605 bin lot ile Yatırım Finansman 427 bin lot satmış. TEB'den 405 bin lot, Bank of America'dan 382 bin lot, A1 Capital'den 227 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 279 bin lot satış yapıldığı görülüyor. Maalesef satış tarafı daha değerli toplu. QNB, Yatırım Finansman, TEB, BOFA, A1 Capital burada ilk 5 aracı kurum toplam bugün satılan her 100 lotun 88'ini satmış görülüyor. Alım tarafındaysa diğer kalemi ilk basamakta. Yani maalesef bir miktar yaklaşık 500 bin lot bugün piyasaya dağıldı. Aslına bakarsanız halka açık konumda 283,5 milyon lotu olan hissede 500 bin lot piyasaya dağılsa ne olur, dağılmasa ne olur diyebilirsiniz. Doğrudur ama maalesef piyasada o seviyede para yok ki Ve açığa satış işlemleri dahi karşılanamıyor. Bunu net olarak pek çok tahtada da görüyoruz. Adamlar istedikleri yere kadar istedikleri gibi basabiliyorlar. Piyasadaki sıkışıklık sadece Miatek'le yahut sadece BIST 100'le de sınırlı değil. Takip ediyorsunuzdur. Dün videolarını çektim. Dünya Varlık halka arz onayı almıştı ama yeterli talep gelmediği için halka arzı ertelendi. Yahut bir diğer gelişme Pakun 2024'te halka arz başvurusu yapmıştı. Şimdi de Konkordato başvurusu yapmış. Yani envai çeşit saçma sapan negatif gelişmeler devam ediyor. Sonunda maalesef piyasayı bu noktaya kadar getirdiler. Halka arzlara taahhüt vermeye vermeye halka arzlardan da soğuttular milleti. Fiyat istikrarı uygulamaya uygulamaya. En son Akfen İnşaat hissesi Akfiş işlem görmeye başladı. O da halka arz fiyatının anında altına girdi. Şu anda halka arz fiyatının yaklaşık %25 altında. Yani örnekleri çoğaltabiliriz maalesef. Miatek'e dönecek olursak günü %4'e yakın bu negatif AKD'si ile birlikte kayıpla kapattı. Kapanışta 38.14'te 300 lot alım emri, 38.16'da 10.000 lot satış emri görüyoruz. 10 kademe bazında alımda 316.000 lot bekliyormuş. Satışta da 10 kademe bazında 1 milyon 224 bin lotun beklediği görülüyor. Saat 18 ila 18.10 arasında karanlık odada garanti üzerinden satış yapıldığını, pek çok farklı aracı kurumdan da alım yapıldığını görüyoruz. Yüklü işlemler yok. Blok emirler dikkat çekmiyor. Kapanışta saat 18 ila 18.10 arasında karanlık odada. Durum bu şekilde Miatek'te maalesef berbat bir günü daha geride bıraktık. Yüzlerce farklı hissede olduğu gibi. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.